Amsterdam'a hoş geldiniz. Bu şehirde ulaşım deyince akla ilk gelen şey arabalar değil, bisikletler oluyor. Şehrin her köşesinde bisiklet yolları bulunuyor ve yerel halkın büyük çoğunluğu ulaşımını bu şekilde sağlıyor. Toplu taşıma da oldukça gelişmiş. Tramvaylar, otobüsler ve feribotlarla şehrin hemen her noktasına kolayca ulaşabiliyorsunuz. Tren istasyonları sayesinde de şehirler arası yolculuklar oldukça rahat. Amsterdam'a gelirken araba getirmemenizi özellikle tavsiye ederim. Çünkü park ücretleri çok yüksek. Park yeri bulmak da gerçekten zor. Ayrıca şehir merkezinde araba kullanmak hem zahmetli hem de keyifli bir keşfi engelliyor. Kısacası bu şehri en iyi bisikletle ya da toplu taşımla gezebilirsiniz. Böylece hem zamandan hem de bütçeden tasarruf eder, aynı zamanda Amsterdam'ın özgün atmosferini daha yakından hissedersiniz.